Kızılcık Şerbeti yetmiş birinci bölüm ikinci fragman. Kızılcık Şerbeti yeni bölüm hakkında işte tüm detaylar. Çoğumuz artık Kıvılcım'ın aşk hayatını izlemekten de takip etmekten de yorulduk. Dizide her şey artık karman çorman olmaya başladı. Tabiri caizse dizi birazcık saçmalamaya başladı. Kıvılcım'ın aşk hayatını izlemekten yorulduk, bunaldık. Sizler de aynı düşüncedeyseniz videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Kıvılcım bu kez sağlam bir darbe yiyecek. Cemal'i yavaş yavaş tanıyacak ve gerçek yüzünü görmeye başlayacak. Kıvılcım'ı da bu sorunlardan arındıracak tek bir isim var. Tahmin edebileceğiniz üzere tabii ki de bu isim Ömer. Ömer'in aslında ne kadar iyi yürekli ve düzgün birisi olduğunu yavaş yavaş görecek. Görecek lakin bazı şeyler için geç kalacak gibi duruyor. Çünkü Ömer güzel bir kadınla beraber olmaya başlayabilir. Yani ikili bir şeylere geç kaldı gibi düşünün. Doğa'nın ise hala kafası karman çorman. Lakin bu karışıklık aslında bize bazı sinyaller veriyor. Doğa ile Fatih tekrar barışabilir gibi duruyor. Doğa Giray'ın gerçek yüzünü görünce tekrar Fatih'e dönme olasılığı çok yüksek. Zaten Fatih'in yaptıkları Giray'ın yaptıkları yanında hiçbir şey. Ayrıca hatırlarsanız önceki sezonda Fatih Doğa'dan özür dilemişti. Doğa affetmemişti. Şimdi de tam tersi durumlar olabilir. Lakin bence Doğa ve Fatih çifti tekrardan bir araya gelecektir. Tabi bu hemen olmayacaktır. dört beş bölüm sonrasına kadar bu durumu sarkıtabilirler. Artık bekleyip göreceğiz. Mustafa konusuna değinecek olursak da Nilay gerçekleri anlayacak, Görkem'in planları düşündüğü gibi gitmeyecek. Fatih de bu olayın farkına varıp Görkem'i terk edecek. Beklentilerimiz ve tahminlerimiz bu yönde. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Bugünlük analizimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.